Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya Medet ya Mevlana. Hazreti Fahri Cihan Efendimiz ve Hazreti Hatice annemiz arasında geçen meseleleri işliyorduk. Evlenmeden önceki. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Meysere'ye ve Ebu Bekir'e dedi ki, biliyorsunuz Peygamber Zişan Şam kafilesinde idi. Şam kafilesinde gidiyor idi. Ondan sonra kafilenin başı eylemişti Hazreti Hatice annemiz Peygamberimizi. Orada tabi daha önceki o işlerde usta olan Meysere vardı. Hazreti Ebubekir de yine Peygamberimizin yanındaydı işte. Resul-i Ekrem diyor ki bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Meysere'ye ve Ebu Bekir'e dedi ki, bunlar peygamberlikten önce olan meseleler. Dedi ki sizin ile Yahudilerin bi'a yani sinaverlerine varalım. Yani ibadetgahlarına seyredelim dedik de gidelim Yahudilerin ibadetgahlarına bakalım ne yapıyorlar. Gerçi onlar haz etmediler lakin kelam-ı şeriflerini reddetmede edep ettiler. İstemediler pek ama Efendimiz dedi diye gidelim dediler. Biz zarura gittiler. O gün Yahudilerin asar-ı küfürlü izhar günü olduğundan, kafirliklerini ortaya çıkarttıkları gün olduklarından ziyade çok Yahudi cem olmuş idi. Çok Yahudiler toplanmıştı. Vaktaki içeri girdiklerinde zincirler ile asılı kandillere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin nazarı saadeti vaki oldukta, Efendimiz duvarda asılan kandiller, lambaları gördüğü zaman cümle zincirler kırılıp kandiller yere düştü. Efendimiz böyle etrafta açılan, asılan ışıklara baktığı zaman o zincirler bir anda kırılıp lambalar yere düştü. Cem olan Yahudilere havf ve haşyet ve dehşet arız oldu. Oradaki Yahudiler o kadar toplanmışlar, birden korku sardı onları. Titreşip ağlaşıp feryat ettik, ettiler. Hahamları yani alimleri dediler ki tez kapıları kapayın. Ahir zaman peygamberi içimizdedir. Öyle söyledi. Kapıları hemen kapatın. Ahir zaman peygamberi içimizdedir. Kaçmasın yani aramızdan. Zira kitabımız olan Tevrat'ta yazar ki ahir zaman peygamberi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam peygamber ba's olmazdan evvel, peygamber gönderilmezden evvel Şam'a ticaret ile gelip Yahudilerin mabetlerine yani senaverlerine girdikte onun heybetinden asılı olan kandiller cümle kırılıp dökülse gerektir. Tevrat'ta son peygamberin alametlerin biri olarak şöyle anlatılıyor ki son peygamber Şam'a ticaret için gidecek. Gittiği zaman Yahudilerin mabetlerini ziyaret edecek. İçeriye girdiği zaman heybetinden mabedin kandillerinin zincirleri kırılıp kandiller yere düşecek.
Şu an o olmuştur, kapıları kapatın, son peygamber içerimizdedir dedi o haham. Şimdi bu gelen kervan içinde ahir zaman peygamberi biledir. Bu gelen kervan nedir bu peygamber? Ve hala mabedimizin içinde olmakla kandillerimiz kırılıp döküldüğü onun alametidir. Şimdi maslahat oldur ki hep birbirimizi biliriz. Birer birer yoklayalım. İçerimizde bilmediğimiz ecnebiyi bulduğumuzda eman vermeyip katledelim. Eşek herif bak. <laughs> Biliyor kitapta böyle yazın, diyor ki herkes herkes birbirini biliyor. Herkes birbirini biliyor. Yoklayın. Yanınızda yabancı birisi varsa onu yakalayın, öldürelim hemen dedi. Ta ki ol nebi ba's olunup dinimizi bozmasından kurtarıp halas edelim. O gelirse çünkü bizim dinimiz yok olup gidecek. Yahudilik yanlış oldu ortaya çıkacak yani. Öldürelim ki bizim dinimiz devam etsin. Dediklerinde cümle Yahudiler bu sözü makul görüp hepsi güzel dediler. İttifak edip kapıyı kapadılar. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh ve Meysere bu hali gördüklerinde hayatlarından naumid olup ağlaşmaya başladılar. Burada öleceğiz biz artık, bitti işimiz dediler, ağlamaya başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara teselli verip dedi, korkmayın, onlar bizi göremezler ve bulamazlar. Allahu Teala bizi kudretiyle saklar. Onların gözlerinden pünhan edip halas eder, kurtarır dedi. Kavm Yahud, Yahudiler cümlesi bir tarafa cem olup dahi arayın kimse kalmasın dediklerinde arala, aradılar. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh rivayet eder ki bin, e, biz üçümüz dururduk. Sağımızdan ve solumuzdan gezinip belki bize dokunarak geçerlerdi. Kat'a bizi görmediler. Üçümüz yan yana duruyorduk diyor. Sağımızdan solumuzdan geçiyorlardı. Bize sürtüyorlardı bazen de ama bizi görmüyorlardı. Ve his edemey giderlerdi. Kendilerini teftiş ederlerdi. Cümle kendiler içlerinde gayri ecnebi yok. Baktılar ki kendilerinin arasında yabancı birisi yok gördüler. Pencereleri ve her köşeleri ararlar idi. Bir eser bulamazlardı. Birkaç defa böyle aradılar, bulamadılar. Ahirül emr sonunda dediler ki dışarıda pencereden içeri bakmıştır. Onun dehşetinden kandillerimiz düştü. Belki de içeri girmedi, pencereden bakar bakmaz düştü dediler. Ve onlar gitmişlerdir, nerede bulalım deyip hemen kapıları açtıklarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir Meysere çıkıp yerlerine geldikte hemen anlayıp kalktılar. Mekke-i Mükerreme'ye zâdallahu şeref ve yesserallahu ziyaretaha yakın gelip yedi konak kaldıkta daima Meysere'nin adeti ol idi ki ol mahalle geldikte Hatice radıyallahu anhaya kağıt yazıp ticaretin ahvalini ve selametini bildirir idi. Hemen Şam'dan çıktılar, Mekke'ye doğru yola düştüler.
Yedi konaklık yerde konakladılar. Orada Meysere tabii daha önceden Hazreti Hatice'nin hep kervanlarını götürdüğü için biliyordu. Orada bir şey name yazarmış. Ticaretin nasıl geçtiğine dair. Onu Hazreti Hatice'ye gönderirmiş. Tekrar orada yazdı. Yine adetleri üzere kağıt yazıp bu ticaretlerinden sair senelerde ettikleri ticaretten fazlasını bereketi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile kat kat fazla ribh hasıl olduğunu beyan edip kağıdı mühürleyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzüne bakıp gözüm nuru ya Muhammed, bu kağıdı siz teşrif edip götürür müsünüz dedikte o kağıdı da peygamberimize verdi. Siz bunu götürür müsünüz diye söyledi. Efendimiz de götürürüm dedi. Elinden kağıdı aldı ve gidecek deveyi hazırladı. Gayet müzeyyen idi, süslü. Ol saat bindiği ol vakit henüz tan yeri e, sökülüp sabah yeri ağardığı vakit idi. Daha yeni güneş doğuyordu. Mekke-i Mükerreme tarafına teveccüh edip revane olup gözlerinden gayip oldukta deve yoldan saptıkta bir rivayette şeytan devenin yularını tutup yoldan çıkardıkta yoldan giderken deve ana yoldan çıkmış. Bir rivayette şeytan tutup çekmiş diyor. Hak Tebareke ve Teala Celle Şanu ve Teala Kibriya Amme Neval Hazretleri azameti celaliyle Hazreti Cebrail Aleyhisselama vahiy buyurdu ki yere inip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yola getire. İn aşağıya, Peygamberimizi yola tekrar çek. Nitekim kelamı kulumu yani. Nitekim kelamı kadiminde Habibi Ekrem'e temennun edip ve vecedeke dallen feheda. Birkaç gün önceki dersimizde sen yolunu kaybetmiştin, biz sana yolunu buldurduk diye inen bu ayetin bir tefsiri öyle yapılmış. Yani ticaret kervanından geri dönerken deve farklı bir yola doğru gitti, yolu kaybetti. Sen yolu kaybettin, biz sana tekrar yolu buldurduk diye buyurdu. Cebrail emir buyurdu ki sen önünden beri tay eyle, yani çek tut ta ki tiz vara. Tayyi mekan diyoruz ya, yolu dür hemen varsın şeye, Mekke'ye. İsrafil aleyhisselam vahiy buyurdu ki sen in sağ tarafından muhafaza eyle. Mikail aleyhisselam vahiy buyurdu ki inip sol tarafından muhafaza eyle. Onlar dahi ferman-ı Huda Celle ve Ala muhafaza edip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme uyku gelip uyudular. Cebrail aleyhisselam önünde, sağında İsrafil, solunda Mikail aleyhisselam o şekilde Mekke'ye doğru yola düştü ve bir yere geldi. Orada Resul-i Ekrem uyudular. Onlar her tarafından muhafaza ederek Cebrail aleyhisselam dürerek ol yedi konak yeri kat edip henüz güneş doğarken Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Yeri dürdü diyor Cebrail Aleyhisselam. Anında Mekke-i Mükerreme'ye geldiler. Ve Hatice-i Kübra radıyallahu anh Hazretlerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kervan ile Şam'a gittikten sonra aşk-ı şevki terakki bulup her gün uykudan uyanıp Şam tarafına nazir olan penceresine gelip akşama da o yola bakıp aya bir haber haber gelir mi deyu muntazir oldu. Hazreti Hatice de Resul-i Ekrem'i kervana gönderir göndermez ona olan muhabbeti çok daha fazla oldu diyor. Onun için her sabah uyandığı zaman Şam tarafına, Şam'dan gelen yola bakan penceresi vardı evinin. Oraya otururdu, akşama kadar oradan bir haber gelir mi diye bakardı diyor Hazreti Hatice. Bu vecihle ol gün yine erkenden pencereye gelip Şam tarafına nazar ederken aynı yine böyle bir sabah tekrar oturdu penceresine Şam tarafına bakarken gördü ki bir incecik nur gelir. Dikkat edip baktı, gördü ki bir süvari katı yaydan çıkmış ok gibi. Yaydan çıkmış ok gibi geliyor. Ziyade süratle gelir. İki melek kuş suretinde kanatlarıyla sayeban olmuşlar. Kuş suretinde etrafında geliyorlar meleklerde. Bir rivayette beyaz bulut, bulut sayeban olur, gelir. Gördükte hayrola aya bu gelen kimdir? Ne haber var? Zira ziyade süratle gelir dedikte bir cariye dedi ki seyyidem sana müjde, bu gelen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Efendimiz müjdeler olsun size, beklediğiniz geldi diye söylediler. Hatice dedi ki eğer Muhammed ise yanımda kaç cariye var iseniz cümlenizi azat edeyim dedi. Eğer gerçekten o Muhammedse hepinizi azat ediyorum. Bundan sonra hürsünüz dedi. Bunlar bu kelamı tamam edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hatice'nin kapısı önüne geldi. Ol vakitte uykudan uyanıp kendini Hatice'nin sarayı önünde gördükte inip içeri girdi. Hatice radıyallahu teala anha da kalıyoruz. Oradan devam edeceğiz inşallah. Evet, neler yaşandı neler. Yani görüyorsunuz Tevrat'ta Resul-i Ekrem hani bunlar hani şimdi yine ehli dalal belki inkar yoluna gidecekler. Böyle şeyleri anlatıyoruz işte. Tevrat'ta yazıyormuş Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem. İşte onların Şam ticaretine gittiği zaman, onların mabedine geldiği zaman kandiller ne olacak? Zincirleri kopup aşağı düşecek diye Tevrat'ta yazıyormuş. Yok öyle bir şey. Böyle derler hemen onlar. Bu mealist grup falan. Ayet-i kerimede Allah subhanehu ve teala buyuruyor ki ya ehli kitap için يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ.
Peygamberimizi nasıl bilirlerdi biliyor musunuz? Kendi oğlunu nasıl biliyorsa Resul-i Ekrem öyle bilirlerdi diyor. Yani Tevrat'ta bu kadar açık anlatılmış Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için böyle bir şeyin olması hiç uzak değil. Boşu boşuna inkar etmiş olur inkar eden. Çok güzel de bir gerçekten bilgi yani. Efendimiz gider girmez heybetinden kandiller yere düşüyor. Fakat içlerinde yani Allah koruduğu zaman kulunu böyle koruyor işte yani. Katillerin arasındalar normalde. Bulsalar öldürecekler. Ama katiller süründükleri halde Efendimiz'i görmüyorlar. Diğer Hazreti Ebubekir'i de görmüyorlar. Meysere'yi de görmüyorlar. Allah Subhanahu ve Teala böyle kendine seçtiği kullardan eylesin bizi ki zamanın fitnelerinden, korkularından emin olalım inşallah. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.